Merhaba arkadaşlar, Oyun Yükseliş kanalından Ozan ben. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar bir de bu serinin devam etmesi için 5 like istiyorum. Sadece 5 like. Şu mouse'un ortadaki tuşunu aşağı indirip ve mouse'un sol tıkına basacaksınız. Bu kadar kolay arkadaşlar. 5 like sonra serinin devamı gelecek. Neyse hemen başlayalım. Şöyle FPS düşüşü mü oldu lan demin? Bakayım. Hı. Buradan da göremiyorum. Bu tekstür peki de arkadaşlar yorumlarda belirtmemişsiniz. Yine isteyen olursa atarım yani. Yazabilirsiniz. Ya normal ağaç yok mu ya? Neyse. Ya bir tane survival seri çektim arkadaşlar yani. Sonradan video durdurmuş kendini. Hani geç kaldı o yüzden. Başlatamadım, videoyu da görmedim zaten durduğunu. Neyse şunları keselim. Bir de o deminki seride çok çabuk diamond set yapabilmiştim yani. Bir de daha ilk bölümde. Böyle bir madene indim zaten. Diamondlar, demirler, her şey kaynıyor. Neyse. İn aşağı. <laughs> Şöyle şu yakın bir yere ev yapayım. Odunlara yakın olan. Bence şimdi dönüştürmenin zamanı geldi. Şurayı da göremiyorum ya. Şöyle zar zor görüyorum. Evimizi kuracağımız bir tarafa koyalım da şimdi. Şurası olur ya. Şöyle hem kazma hem de balta yaptık. Bu burada dursun. Şuraya da bir spawn point çekelim. Önce ben bunu atayım. Şöyle yeri kazayım. Hı. Ya bu ne?
Bunlardan yapayım ya. Ben de maden yaparım buraya. Madene girmiş olur. Al işte. Neyse şuradan bir yol yapayım. Nerede orası? Şurada. Burnum tıkalı arkadaşlar, hastayım. Kusura bakmayın fazla ses geliyorsa burnumla ilgili. Şu lazım değil o. Fazla uzun olmayacak bu bölüm. Bir de arkadaşlar böyle 30 ölüm yolu diye bir harita var. Onu çekmeyi düşünüyorum. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Şunu çek, şunu çek diye. Dediğim gibi arkadaşlar bu serinin devam etmesi için 5 like gelmesi lazım. Abi hayvan yok. Bu yemek veriyor mu ya? Öl lan. Aa veriyormuş. Güzel. Ya küçücük bir şeysin ya. Bak ya. Yemek verme. Sen ver, sen ver. Hayır, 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 hayır. Hayır, kaçma, kaçma. Ulan. Pislik ya. Gel buraya. Sen vereceksin. Bak bu da vermedi. Neyse şimdilik yiyelim. Seni kessem mi? <laughs> Ulan bir vuruşluk canı kaldı ya. Neye kaçıyorsun? Ya yok abi bunlardan çıkmıyor. Benim acil bir hayvan bulmam lazım. İnek falan. Ya ben nasıl adaya düştüm ya? Aha. Tamam. O 3 tane. Çok güzel.
Başka nerede var? Neyse direkt bir ocak yapmam lazım benim. Acilen ölmeden. Hadi lan hızlı hızlı git. Yakın bir yer kazmıştım şuralara. Benim baltaya da duruyor. Aha. Hızlı ya. Bir de fan sesi gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın onun içinde. Hızlı hızlı şu yemekler bir ısınsın. Şunları da dönüştürelim. Bir tane daha yesem olur. Tamamdır. Diğeri kalsın. Fan sesi bugün delirmeye başladı. Sürekli çıkıyor. Direkt benim şu evi yapmam lazım. Şurada alayım. Ne yapacaktım ben ya? Neyse 2 dakikada şunu etrafını sarayım. Neyse kalsın. Ya ne yapıyorum ben ya? Orası. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı, hemen gel. Döndüm arkadaşlar, kapıcıymış. Ben de ablam geldi. Bir kat daha mı? Aynen ya. Böyle iyi.
Bu arada yayın 9 dakika olmuş. 13'te bitiririz ya, o kadar uzun yapmayacağım. Sonra zar gidiyor zaten. YouTube'a yeri de ya bak yine çaldı. Neyse arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Döndüm arkadaşlar, bu kapıcı da ikide bir çalıp çalıp duruyor ya. Sinir etti. Şuraları da kapasak mı? Yok ya, böyle kalsın. Diğer seriye kapatırım. Şimdi bir tane kapı yapalım, şuradan geçelim. Vay çok güzel akasya kapı. Lan ne oldu öyle? Ekran döndü. Bir de üstünü kapatayım ya, böyle olmaz. Direkt geliyorum, bir dakika. Sürekli kapı çalıyor arkadaş, bu ne ya? Neyse geldim arkadaşlar. Şimdi buranın üstünü kapatmak var. Şöyle küçük bir cam yaparız şuraya. Bakayım video kaç dakika olmuş. Tamam, 10 dakika daha. 13 dakika olsun, kapatacağım. Ha, bir de chest yapalım. Şimdi böyle bir tane chest yeter. Şunu şuraya koyayım. Hava karardı ya. Tohumu koyu lazım zaten. Ya şunu at ya. Bunu ne yapayım ya? Yağmur yağdı. Ya ben neden baltayı koydum ki? Baltayı alayım da şu üstü kapatayım. İnşallah sizde ekran iyi gözüküyordur arkadaşlar. Yani şu an çünkü karanlık gözüküyor. Bu normal odun değil mi? Neyse ya, fark etmez. Üstü kapatayım da. Bakayım video kaç dakika olmuş. Tamam, 13'te kapatırım ya.
Şimdi bu kapatsam da benim ev nerede lan? Lan? Evin hı. Tamam buldum. Eve gideyim orada kapatayım. Hadi artık ya. Arkadaşlar bu birinci bölüm size sıkıcı gelebilir. Ama diğerki bölümlerde güzel şeyler yapacağız. Böyle evin yanında tarla marla açacağız. Neyse. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videonun gelmesi için 5 like sadece, hani serinin devam etmesi için. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.